Sertleşme problemlerinde şok dalga tedavisi Avrupa Üroloji Derneği kılavuzları tarafından ilk basamakta önerilen bir tedavi yöntemi diyoruz. Burada uygulamanın nasıl yapıldığı ve ne işe yaradığını anlatacağım bugün sizlere. Görmüş olduğunuz cihaz bir şok dalga tedavi cihazı. Görmüş olduğunuz cihaz her bir şu şekilde çıkan sesinde bir şok dalgası üretiyor. Üretilen şok dalgası bir travmatizasyon yaratıyor ve penisin bu şekilde bazı bölgelerinden uygulanarak yapılan bir tedavi yöntemi. Her bir seans yaklaşık 1500 atım yapılıyor. 300 seans bu bölgeden, 300 seans bu bölgeden, 300 seans bu bölgeden olacak şekilde toplamda 1500 atım. Peki ama ne yapıyor bu cihaz ses dışı çıkarmanın dışında? Görmüş olduğunuz sertleşebilen yapılarda bir travma meydana getiriyor. İşte bu travma sonucunda da neovaskülerizasyon ve yeni damar artışı meydana getiriyor. İşte oluşan bu yeni damar artışı sertleşme kalitesini ciddi anlamda arttırıyor. Her bir seansta oluşan travma sonucunda vücudumuz yeni damar oluşturarak karşılık veriyor. O 6 veya 12 seans sonunda sertleşme kalitesini kalıcı olarak düzeltmek mümkün. Hafif orta düzeyde sertleşme problemi olan hastalarda çok daha etkin olmakla birlikte sertleşme kalitesini daha iyi bir yere koymak isteyen herkeste uygulanabilen yan etkisi son derece başarılı bir tedavi yöntemi. Uygun cihaz, yüksek kalite, doğru hasta seçimiyle birlikte gerçekten başarısı çok yüksek düzeylerde.